Merhaba arkadaşlar, uzun bir zaman oldu video çekmiyorum. Bugün niyetlendim. Ee, bu arada mutfağımı değiştirdim. Yeni mutfağımda size ayran aşı yapacağım. Bu sepeti de yeni aldım. İçinde ilk defa yarma yıkayacağım. Burada bir kilo yarmamız var. Yarım kilo kullanacağım. Evet, yarmalarımızı güzelce yıkayalım. Yarmaları düdüklünün içine alalım. Düdüklümüzü ocağa alalım. Üstüne kaynar su dökelim. Kapağını kapatalım. Altını yakalım. En küçük göze koydum. Yavaş yavaş pişsin. Bugün yirmi bir Temmuz, havalar çok sıcak. Biz de ayran aşı yapmaya niyetlendik. Burada üç demet pazı var. Onları doğramaya başlayalım. Evet, başlarını atalım. Sapları biraz uzun keselim. İçinde güzel oluyor. Yaprakları fazla iri kesmeyelim. İsterseniz bunu tahtada da yapabilirsiniz. Ben de elimde yapıyorum. Üç demetimizi de bu şekilde doğrayacağız. Pazıları yıka, doğradım, yıkadım. Şimdi tencereye alacağım. Yemek kaşığı tuz koyacağım. Evet, kısık ateşin üstüne koyacağım. Ee, su eklemeden o kendisine pişene kadar. Yarım saattir kaynıyor. Şimdi suyun önüne koydum. Havasını alacağım. Evet. Bayağı da su geliyor. Size göstermek için yaptım. Havası bitti. Şimdi ağzını açalım.
Evet, yarmamız gayet çok güzel kaynamış. Pazılarımıza bakacağız. Bakalım kaynamış mı? Evet, kaynamış. elli dakika üstünde kaynıyor kısık ateşte. Ben su koymadığım halde kendi suyunu vermiş. Tuzlu, tuzu dökmüştüm zaten. E, tuzu dökmem amacı, ayrı kaynatmam amacı e, şeydir, e, ayran aşıya yeşilliği vermemesi için. Bunu şimdi temiz yıkayıp sonra ayran aşına koyacağım. Arkadaşlar şimdi ayran aşının ayranını yapacağım. Bir kilo süzme yoğurdum var, bir yumurtam var, iki kaşık sıvı yağım var, bir yemek kaşığı e, unum var. E, siz eşki yoğurdunuz varsa onunla da yapabilirsiniz. Ayranınız varsa onunla da yapabilirsiniz. Benim olmadığı için süzme yoğurt aldım. Başlayalım. Bismillah. Yumurtamızı ekliyoruz. Unumuzu ekliyoruz. Sıvı yağı ekliyoruz. Bir litre de su ekliyoruz. Süzme yoğurt alıyorsunuz, eşki alın, tatlı almayın, yoksa tatlı geliyor. Evet, yeterdir. Kıvamı size göstereyim. Hepsi birbirine geçti. Hepsi bir oldu. Karıştırın, hepsi bir olana kadar. Şimdi ayranımızı döküyoruz yarmanın üstüne. Suyu azdır. Biraz su da ekleyeceğim. Evet, suyumuz kaynadı. Bunu harlı ateşe alıyoruz. Bir litreye kadar kaynar su daha ekleyeceğiz. Bir de otunu ekleyeceğiz. Yıkayacağım dedim, yıkamadım, sadece süzdüm. Önce de yıkamıştım, kaynadıktan sonra yıkamadım. Kaynayana kadar karıştıracağım. En son tuzunu atacağım.
Evet, kaynamaya başladı. Ben sürekli karıştırdım kaynana kadar. E, şeyi e, demeyi unuttum. Eğer yoğurtla yaparsanız e, üç litre yoğurt kullanın. Bu süzme yoğurt olduğu için bir litre kullandım. Bir yemek kaşığı tuz atıyorum. Sıvı yağı da koydum. Şey olmasın diye, kopmasın diye sıvı yağı koydum. Bir dakika böyle karıştırayım. Şimdi size son hali tabakta göstereceğim. Evet, bu şekil kaynadığı zaman tamamdır. Altını kapatalım. Suyunu kontrol edin. Eğer suyu azsa kaynar su ekleyebilirsiniz. Tadı falan bozulmaz. Bana abone olmayı unutmayın. Yeni mutfağımda ilk yemeğim. Bana abone olmayı unutmayın.